Arkadaşlar, Kel Hoca ile KPSS Genel Kültür, İslamiyet öncesi Türk Tarihi Kültür Uygarlığını işlemeye başlıyoruz. Bizi Instagram kel.hoca, Kel Hoca Akademi YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Bugün sizinle İslamiyet öncesi devlet yönetimini konuşacağız değerli arkadaşlar. Türkler biliyorsunuz teşkilatçılık özelliğinden dolayı tarihin her sahnesinde mutlaka devlet kurmuşlardır. İslamiyet öncesi Türk devlet ve topluluklarında üç çeşit egemenlik anlayışı görülmüştür. Bir tanesi Türklerin gelenekçi hakimiyet dediğimiz, bir tanesi karizmatik hakimiyet dediğimiz ki özellikle karizmatik hakimiyete dikkat ediniz arkadaşlar. Canlar, karizmatik hakimiyet yani tanrı vergisi yöneticilerin üstün özelliklere sahip olması demek ki bilinen ilk karizmatik Türk lider Oğuz Kağan yani Metehan olduğu söylenilir. Bir de kanuni hakimiyet şeklinde üç çeşit hakimiyet görülmekte. Türklerde bozkır kültürünün ve atlı göçebe yaşamın etkisiyle bağımsızlık, oksuzluk duygusu gelişmiştir. Bu da Türklerin tarihteki en önemli özelliklerinden bir tanesi ve devlet kurmasına etkili olan bir özellik. Türklerde devlete baba, il el, vatana ana, ülkeye uluş, halka kün denilmiştir değerli arkadaşlar. Bazı kaynaklarda vatana arkadaşlar uluş da denilebiliyor ama genel anlamda böyle kullanılır kaynaklarda. Devlet yönetimi ile ilgili şu kavramlar çok önemli. Birincisi Kaan. Biliyorsunuz Kaan, sizden isteğim bir de bunları günümüz karşılıklarıyla aklınıza tutmaya çalışın. Kaan bugünkü Cumhurbaşkanı demek. Devletin en üst yöneticisidir. Peki Kaan hangi ünvanları kullanılmış, hangi sembolleri, işaretleri, nereden anlarız bir kişinin Kaan olduğunu? Kaan'ın seçilme şartları neler ve Kaan'ın görevleri neler, bunları bir konuşalım. Canlar, Kaan Türklerde Han, Hakan ki genelde Türkler Kaan, Han, Hakan ünvanlarını kullanmışlar. Onun dışında kalanlar diğer kültürlerden etkilenme ile gerçekleşen ünvanlar. Bunun dışında Şanyu, Tanyu, Erkin, Kül Erkin, İlteriş, İlteber, İdikut ve İlbek gibi ünvanlar kullanmışlar. Bir kişinin Kaan olduğunu hangi sembollerden, işaretlerden anlarız? Canlar, ota, çadır. Çadır, herkesin çadırı var. Ama Kaan'ın çadırı daha büyük, daha şaşalı, süslü püslü ve önünde nöbetçiler oluyor arkadaşlar. Oradan he demek ki bu çadır farklı bir kişiye ait şeklinde algılayabiliyorsunuz. Taht, örgin, kotuz, ay at tüyü arkadaşlar.
Tu, sancak, davul, nevbet, yay, yarlık, emir, kemer, kılıç, kama ve ünvan almak, bunlar Kağan'ın işaretleri. Kağan'ın seçilme şartları neler? Canlar, bir kişinin Kağan yani hükümdar olabilmesi için Tigin yani hükümdarın oğlu, prens olması gerekiyor. Kurultay tarafından seçilmesi gerekiyor. Hükümdarın erkek çocuğu olacak. Hükümdarın Türk, dikkat ediniz, Türk eşinin erkek çocuğu, örneğin bir Çinli hatunun kesinlikle çocuğu Türklerde yönetici, hükümdar yapılmamıştır. Baş hatunun büyük erkek çocuğu olacak. Kağan'ın görevleri kurultayı toplamak, kurultayı çağırmak ve kurultayı yönetmek. Kanunları, töreyi uygulamak, orduyu idare etmek, asker toplamak, halkın refahını yükseltmek, elçileri kabul etmek veya farklı yerlere elçi göndermek, ülkede birlik beraberliği sağlamak, ülke içindeki boyları bir arada tutmak, devlet görevlilerini atamak ve ülkeyi saldırılardan korumak. İkinci kavramımız Katun Hatun. Arkadaşlar, Katun Hatun Kağan'ın eşidir. Bugünkü First Lady dediğimiz değerli arkadaşlar. Kağan'ın ilk eşi Türk olmak zorundaydı. Kağan'ın Türk eşinin erkek çocukları sadece devleti yönetebiliyordu. Biraz önce zaten Kağan seçilme şartlarını söyledim. Hatun'un siyasi görevlerine baktığımızda Hatun kurultay toplantılarına katılırdı. Kurultaya başkanlık edebilirdi. Kurultayda oy kullanabilirdi. Kağan olmadığında devleti yönetirdi. Kağan'ın yanında savaşa katılabiliyordu. Çünkü kendi orduları olabiliyordu Hatun'un, Katun'un. Elçileri kabul ederdi ve emirname yani antlaşmaları imzalayabilirdi. Canlar, Türk tarihinde 3 önemli Katun, Hatun biliyoruz. Özellikle karşımıza çıkabilecek. Birincisi Tomris Temir Demir Hatun, dünyanın ve Türk tarihinin ilk kadın hükümdarı biliyorsunuz İskitlerde. İkincisi Buarık Hatun, bu doğrudan yönetime geçip devleti yöneten ilk kadın hükümdardır. Sibirler'de biliyorsunuz, Sibirler'de kadınlar da hükümdar olabiliyordu. Arıkan Hatun da Atilla'nın eşi, elçileri kabul eden hatun, Avrupa Hunları. Canlar, diğer bir kavramımız kurultay toy. Devlet işlerinin önemli askeri, siyasi, hukuki, ekonomik işlerin görüşüldüğü danışma niteliğindeki meclis kurultay toy. Kurultaya Kağan başkanlık yapardı. Kağan olmadığında vezir, ayguci yani başbakan, başkanlık yapardı.
Kurultay yılda 2 defa toplanırdı. Hunlarda 3 defa toplanabiliyordu canlar ama genel anlamda Türklerde 2 defa toplanırdı. Kurultay iki durumda kesin toplanmak zorundaydı. Birincisi yeni bir devlet kurulduğunda, ikincisi töre belirlendiğinde. Kurultayın görevlerine baktığımızda kanı ve veliahtını belirlemek, devlet politikasını belirlemek ve bunu takip etmek, para bastırmasına karar vermek, vergi almaya karar vermek, nüfus sayımı yapmak, törede değişiklik yapmak, yargılamalarda karar vermek ve dini törenlere katılmak gibi görevleri vardı kurultayın. Arkadaşlar kurultay demokratik bir yapıya sahip. Bunun kanıtları neler abi? Birincisi kanun yapması, bunun kanıtı. İkincisi kanı seçebiliyor. Kanun yetkilerini kısaması, kanı denetlemesi, kanı görevden alabilmesi ve her boy beyinin kendi boyunu temsil etmesi özellikleri kurultayın demokratik olduğunun kanıtıdır. Kurultaya katılan üyelere toygun adı verilmiştir. Bunlar kimler abi? Örneğin Kaan ki başkan, Katun, Yabgu, Tigin, Tamgacı, Buyruk, Şat, Tudun, Tarkan, Apa, Ayguci ve Boy Beyleri, bunlar kurultaya katılmak zorunda. Arkadaşlar yine devlet yönetimine devam edeceğiz. Kolay gelsin.